Hazır mıyız?
Hı hı.
Gözünüzü kapatın.
Girdi mi şu an?
Hı hı.
Ha, iyi, çok hissetmedim.
Çok acımıyormuş değil mi?
Yani acımıyor da bir girerken hafif.
Hı hı. Bitti şu anda. Biraz uzun takacağım, tamam mı? Belli bir süre bunu kullanacaksınız.
Aha.
Bazen kısa taktığımızda şişiyor. Bu sefer çıkartmak zorunda kalıyoruz. Tırnaklarınızla elinizle mümkün oldukça oynamayın.
Hı hı.
Temizken yapabilirsiniz. Bir de kolonyayla, kulak çubuğuyla, peçeteyle etrafını temizlerseniz daha sağlıklı olur.
Hı hı.
İyice sıkacağım. Bekleyin.
Hı hı. Ay, her yerimden gözyaşı akıyor şu an.